Efendim biliyorsunuz Tarım ve Orman Bakanlığı yeni bir uygulama hayata geçirdi ve sağlığımızla oynayan gıda sahtecilerini burada ifşa ediyor. Bir taraftan da yayımlanan liste aslında tam anlamıyla iştahımızı kesti. Et ve et ürünlerindeki hilelerden sonra sıra yemeklerin vazgeçilmezi zeytinyağına geldi. Gıda sahtekarları orijinal diye satılan zeytinyağının içine bakın neler karıştırdı.
Şunu tercih ederim kişisel olarak.
Renginden dolayı mı?
Renginden dolayı evet.
Görünen köy kılavuz istemez. Bak sarı zeytinyağı, beyaz su gibi.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yayımlanan listeye bu kez de zeytinyağları girdi. Bu zeytinyağları arasındaki fark da ortaya koyulan hileyi bir kez daha gözler önüne serdi.
Faydaları saymakla bitmeyen zeytinyağına da hile karıştı. İçine girmeyen kalmadı. Yağ, yağ olmaktan çıktı. Sağlığa zararlı olan tehlikeli bir sıvıya dönüştü.
Üreticiler ne yazık ki kar marjını yükseltebilmek adına tağşiş yani sahteleştirmeye gidiyor ve bu sağlığımıza ciddi zararlar veriyor. Aslında zeytinyağı kalp damar sağlığını koruyan, karaciğeri temizleyen bir yağ türü iken tağşişe uğradığı zaman bu noktada hiçbir etkisi kalmıyor. Kalp damar tıkanıklığı yapıp kalp krizine neden oluyor ve aynı zamanda karaciğeri ne yazık ki yağlandırıyor.
Elimde piyasada hemen hemen aynı fiyata satılan iki adet zeytinyağı var. Fakat gördüğünüz gibi görünüşleri birbirinden oldukça farklı. Peki bu farkın temel nedeni aslında ne?
Normal, natürel sızma zeytinyağının içerisine tohum yağları katılıyor. Yani ayçiçek, haşhaş, bunun dışında mısır yağı katılıyor. Bu noktada zeytinyağının tüm faydaları gidiyor.
Zincir market raflarındaki sözde zeytinyağları da aslında bu farkı gözler önüne seriyor. Sahtesiyle gerçeğini fiyat olarak ayırt etmek neredeyse imkansız ama renkleri her şeyi ele veriyor.
Buradaki yağlar hemen hemen aynı fiyata satılıyor. Sahtesi doğrusu haliyle ayırt edilemiyor. Elimde görmüş olduğunuz bu yağ da 1,5 litreden satılıyor. Fakat hem cam şişede, bir cam şişenin bile maliyeti ne kadarken içindeki sıvı da oldukça akışkan, resmen su gibi bir yapıdayken bu şişe 449 liradan satışa sunuluyor.
Gerçek zeytinyağı tam olarak renginden belli olmuyor. Kendi içerisinde de farklı renk tonlarında olabiliyor. Hakikisi kendini kokusundan belli ediyor, suyun üzerinde tabaka halinde kalmıyor. Suya göre daha saydam bir yapıda oluyor.
Burada ilk öncelikle zeytinyağının kokusuna bakacağız. Eğer kokusu meyvemsi tatlı ise Gerçek zeytinyağı olabilir. Rengi ise çok parlak yeşil veya bulanık şekilde olmamalı.
Kafası iyice karışan tüketici de en yaygın hataya düşüyor. Orijinalini ararken sadece yağın rengini baz alıyor. Ne kadar koyu renkteyse o kadar hakikidir diye düşünüyor.
Tadına bakmadan renginden bildim.
Çünkü renginden değil, hayır. Kokusu ağır geldi. Çünkü onun ne kadar da şimdi mesela baktım ama tadına bununki ağır bassaydı onun derdim. Hiç tereddüt etmeden söylerdim.
Peki tüketici zeytinyağı adı altında satın aldığı zararlı tohum yağlarından nasıl korunabilir? Hakikisi ve sahtesi arasındaki farkı nasıl ayırt edebilir?
Bir bardak soğuk suyumuzun içerisine zeytinyağımızı döküyoruz. Eğer tek bir tabaka halinde böyle birleşiyorsa zeytinyağımız gerçek demektir. Fakat zeytinyağımız su ile karışıp parça parça oluyorsa ne yazık ki sahte demektir.
İkisi de sahte, vicdansızlar.